Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün kurye firmaları inceleme serimize devam ediyoruz. Biliyorsunuz bu seriyi short olarak başlatmıştım ama uzun uzun da içerikler çekeceğimin sözünü vermiştim ve bugün onu tutuyoruz. Vigo kuryesi Muhammed'le beraber başlayacağız bugün. Ayrıyetten karşılaştırma serileri de gelecek, bilginiz olsun. Hatta belki siz bunu izlerken önce onu yayınlamış olabiliriz. Bu arada başlamadan önce şu aşağıdan bir abone olursanız sevinirim. Alın abi çayınızı kahvenizi için, şöyle bir rahat rahat oturun. Her zaman söylüyorum, bu iş keyif işidir. Rahat bir şekilde izleyin videoyu. Şimdi tek tek merak ettiğiniz her şeyi Vigo kuryesi Muhammed'le konuşacağız. Muhammed, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi sana insanların merak ettiği ne varsa tek tek soracağım. Neyse, samimi bir şekilde cevap verirsen sevinirim.
Tabii ki.
Ben zaten short içerikler çekmiştim. Neredeyse hemen hemen bütün kurye firmalarına hakimim. Ama hani şey, güncel fiyatları senden öğrenmek istiyoruz. Öncelikle Muhammed, sen Vigo'da esnaf kurye olarak çalışıyorsun değil mi?
Evet.
Peki esnaf kuryede motosiklet sana mı ait? Bütün masrafı, bakımı, gideri her şey sana ait motorun.
Evet.
Günde kaç saat çalışıyorsunuz peki?
on iki saat çalışıyoruz. kırk beş dakikada mola hakkımız var.
on iki saat çalışıyorsunuz, kırk beş dakika mola hakkınız var.
Evet.
Çalışacağın lokasyonu nasıl seçiyorsun?
Şu şekilde oluyor. Oturduğumuz konumun on beş kilometre civarına göre bize bölgeler tanımlanıyor.
Hı hı.
O şekilde saha sorumlularımızın yazdığı bölgeye doğru gidip mesaiye başlıyoruz.
Gidiyorsunuz. Peki bu haftalık mı yapılıyor yoksa günlük mü planlanan bir program?
Haftalık yapılıyor. Yani diyelim ki pazartesi mesaine başladın.
Hı hı.
Bir sonraki hafta izin alacaksın. Atıyorum pazartesi günü tekrardan izin aldığında o bölge değişiyor. Salı günü farklı bir on beş kilometre civarındaki bölge yazılıyorsun.
Bu Peki bu kırk beş dakika mola dedin ya, bunun belli bir saati var mı? Mesela atıyorum sabit şu saatte mola yapabiliyorsun gibi mi, yoksa kendin mi ayarlıyorsun?
Şu şekilde oluyor. beşe kadar mola kullanabiliyoruz. beşten sonra altıdan dokuza kadar, akşam dokuza kadar mola kullanmak yasak. Yasak olmasının sebebi de yoğunluk olmasından dolayı. Bir de şöyle bir durum var. Atıyorum mesainiz onda bitiyor. dokuzda molaya çıkamazsınız.
Zaten kurumsal şirketlerin çoğunda bu tarz şeyler var.
Evet.
Peki ben bugün Vigo kuryesi olmaya karar verdim. E, bana çok fazla mesaj veya yorum geliyor bununla alakalı. Abi başvurduk ama dönüş yok diyorlar. Nasıl bir yol izliyorsun? İşe başlarken, yani Vigo'ya başvuru yaparken nasıl bir yol izledin ya da nasıl başladın?
Dönüş yapılmamasının sebebi şu an kurye ihtiyacı yoktur.
Hı hı.
Belirli bir sayı veriliyor çünkü. O sayıda açık olduğu zaman yani ihtiyaç yoksa o yüzden çağrılmıyor. Ama hani başvurdum bana hiçbir şekilde dönüş yapmadılar demesinler.
Sen nasıl başvurdun? İnternetten mi? Biri mi yönlendirdi? İşe alım merkezine gidip mi görüştün? Yani nasıl bir süreçten geçtin? Ondan da biraz bahsedersen merak ediyorlar çünkü.
Ben bir senelik Vigo'da kuryeyim.
Hı hı.
Bir sene önce başvurmam, ofise gittim.
Neredeki ofise?
O zamanlar ofisimiz Bakırköy'deydi.
Oradaki ofise gittin.
Ofiste başvurumu yaptım.
Direkt gidip elden başvuru yaptın, görüşmeye girdin.
Evet. Ee, referans olan başka bir kurye arkadaşımız vardı.
Hı hı.
Onun da bana ön bilgisinden dolayı gittim. Kendileriyle ilk başta, ilk başta telefonla görüştüm.
Hı hı.
Kendi telefonlarına ulaştım. Böyle böyle katılmak istiyorum. Bana bir randevu saati verdiler. Toplantı yaptık.
Hı hı.
Orada bize gerekli bilgileri aktardılar. Ondan sonra gerekli evraklarımızı topladık. Sonra mesaimize başladık.
Mesaiye başladın. Peki başlamadan önce şahıs şirketi mi kuruyorsun?
Evet.
E, onun maliyeti, yükümlülükleri veya süreç nasıl? Ondan da biraz bahsedersen bu videoda çünkü hepsine değinmek istiyorum. Yani Vigo mu seni yönlendiriyor, kendin mi sıfırdan bir şirket kurdun?
Yani Vigo bu evrakları getirmen gerekiyor diyor.
Hı hı.
Senin şahıs şirketi kurmanı, vergi levhanın olmasını istiyor.
Hı hı.
Bunları çıkartıyorsun. Onun haricinde muhasebeyle anlaşıyorsun. Bir muhasebecin oluyor.
Hı hı.
İşte gerekli K D V, vergi, onların ödemesi oluyor. Onların hepsini sen kendin karşılıyorsun. Şirket bunu karşılamıyor. Onun haricinde bir masraf yok yani.
Vigo'da on iki saat çalışıyorum dedin. kırk beş dakika mola hakkım var dedin. Haftada bir gün iznin var değil mi?
Evet.
Haftada bir gün. Bu önceden belirleniyor mu?
Önceden belirleniyor. Bize form atıyorlar.
Hı.
İstediğimiz gün o izin gününü seçiyoruz.
Ona göre çalışıyorsunuz.
Aynen. Kendi mesela özel bir işiniz olur. Yani rastgele bir izin yazılmıyor. Kendiniz o tarihte izin almak istiyorum diyorsunuz.
E çok güzel. Kendim seçiyorum yani şu an.
Aynen. İzin gününüzü kendiniz seçiyorsunuz.
on iki saatte ortalama kaç paket dağıtıyorsun Muhammed?
Şimdi ben tecrübeli kurye olduğum için yirmi ile otuz arası değişebiliyor.
Minimum yirmi, maksimum otuz paket civarı diyorsun.
İşin yoğunluğuna göre de değişebilir tabii ki de. Yani hafif gittiği zaman on beş on sekizi görürsün.
Hı hı.
Bölgeye göre de çok değişiyor. Mesela bazı bölgeler çok trafiktir, gidilmez ya da iş yoktur.
Hı hı. Burada cadde mesela Anadolu yakasında.
Evet. Yani bunların da çok büyük etkenleri var. Yani ortalama şöyle diyelim, on sekizde yirmi beş paket işini düzgün yapan insan atar yani.
Peki yirmiyi baz aldık. yirmi paket dağıttığımı baz aldım. Bu yirmi paketin ücretlendirmesi nasıl oluyor? Paket başı ücretim, saatlik ücretim. Biraz paradan konuşalım. Yani biraz kazançtan konuşalım. Sonuçta bu iş ve para kazanmak için yapılır iş. Bunun kazancı nedir? yirmi günlük yirmi paket dağıttığımı varsayıyorum ve on iki saat çalışıyorum.
Saatlik otuz beş T L alıyoruz.
Hı hı.
İş olsa da olmasa da, sipariş düşmese de otuz beş lira her halükarda sizin hesabınıza yatıyor.
Fix otuz beş liram var.
Yani günlük dört yüz yirmi liranız garanti. Vigo'nun en büyük avantajı da zaten garanti ücret.
Hı hı.
Mesela diğer firmalarda sipariş gelmezse o kişi para kazanamıyor.
Yani bunu zaten karşılaştırma videosu çektik Muhammed'le beraber.
Öyle bir strese... Evet.
Orada zaten o <clears throat> artı götürdü işi.
Evet. Onların mesela böyle bir stresi var.
Hı hı.
Vigo'nun da böyle bir avantajı var. İşler genellikle yoğun olduğu için ortalama bir insan on sekiz ile yirmi beş paket arası atar.
Motor maliyetimi, amortismanımı, benzinimi, yemeğimi, bağkurumu vesaire her şeyimi düştüm. <clears throat> Önce bana bir brüt fiyat söyleyebilir misin? Aylık şu kadar, yani aralık da olabilir. Şu şu aralıkta veya şu kadar kazanıyorum. Net de bu kadar kalıyor cebime gibi bir şey söyleyebilir misin? Yoksa bu çok mu değişken diyorsun?
Yani değişebiliyor, şu şekilde değişebiliyor. Sizin çalışmanıza bağlı.
Hı hı. Günlük.
Mesela ortalama yirmi paket attığınız zaman size aylık on beş ile on altı bin lira arasında bir brüt. Masrafları çıkarttığımız zaman da on iki bin lira gibi bir rakam elde edebiliyorsunuz.
Tamam, dört bin lira düştüm buradan. Sen bu dört bin lirada neyi düştün?
Evet.
Benzin mesela ne kadar gelir?
Benzin, benim iki bin yirmi model bir motorum var.
Hı hı. Activa'sı var bu arada arkadaşlar.
Günlük
Honda Activa'sı var.
günlük şu anki benzin fiyatlarına göre elli lira her gün atıyorum.
Her gün atıyorsun.
kırk, kırk ile elli lira arası değişiyor.
Tamam, otuzdan hesaplayalım, bin beş yüz lira diyelim. Yani yirmi altı gün çalışıyorsun ama otuzdan garanti olsun.
Aynen. Evet.
bin beş yüz lira benzin ayırdık.
Evet.
Yemek masrafın ne oluyor? Günlük ne kadar harcıyorsun?
Benim ortalamam günlük yemek ödemem yüz ile yüz yirmi lirayı bulabiliyor.
yüz lira.
Ben ama biraz normalin üstündeyim.
Yani yemek yemeyi seviyorum.
Aynen. Evet.
Dışarıdan yiyorum diyorsun.
Aynen.
yüz lira yemeğe, bu on iki saat için konuştuğumuz şeyde yüz lira harcıyorsun yemeğe.
Evet, doğru. Evet.
yüz lira ciddi bir rakam yapıyor esasında.
Ciddi bir rakam, evet. Benim mesela hani dediğim gibi kişiden kişiye değişir
Biz ortalama bir şey yapalım. altmış lira yazdım. Ya bu seksen olur, bazı günler elli olur, ne bileyim. <clears throat> Ben şimdi iş için beslendiğimi düşünüyorsam kısmaya çalışırım o maliyeti. Bir gün pideciye de gidebilirim mesela. Fark etmez ama ben ortalama bir altmış lira fiyat verdim. Buradan da linçlemeyin. Ortalama almaya çalışıyorum. Ortalama altmış lira aldığımızda yirmi altı gün çalışıyor. bin beş yüz altmış lira da yemeğe ayırdık.
diyebiliriz, evet.
Benzine ne kadar dedik? bin beş yüz dedik.
Evet.
Değil mi?
Toplayalım. Toplamda üç bin altmış lira burada giderimiz var. Kazancından K D V ödemen gerekiyor.
Evet.
yüzde on sekiz. Ne kadar fatura kestik? on altı bin lira fatura kestik. Çarpı bir nokta on sekiz dediğim zaman şey sıfır nokta on sekiz dediğim <clears throat> zaman iki bin sekiz yüz seksen lira da K D V'n çıkar senin aylık. Ama galiba genç girişimci desteğin var senin. Gelir vergisi ödemiyorsun.
Evet, onun evet onun da etkisi var.
Muafiyetin var. Hı hı.
Bir de yani giderlerinize göre o K D V tabii ki de düşebiliyor.
Karşılık gösteriyorsun.
Aynen.
Ee, yani şöyle şunu kastediyor. Benzin masrafının yüzde yetmişini en son yansıtabiliyordun. Yemek masrafını yansıtabiliyorsun. Ya buradan da biz ortalama bir, bir bin beş yüz falan yazabiliriz esasında. Yani iki bin sekiz yüz seksen çıkıyor ama e, bin beş yüz falan ama gider mi peki?
Yani kişiye göre değişir, giderine göre. Yani bin beş yüz falan genellikle bulmuyor.
Ne kadar fatura için vergi çıkıyor sana?
Yani bana ortalama aylık altı yüz lira falan bir vergi çıkıyor.
altı yüz. O zaman güzel karşılık gösteriyorsun sen hani şeyde.
Evet.
Tamam. Ne dedik? üç bin altmış lira mı demiştik? üç bin altmış artı altı yüz T L'de vergi dedik. Doğru değil mi?
Evet.
Senin şu an o zaman Bağkur desteğin de var. otuz yaş altı genç girişim desteği var arkadaşlar.
Evet, karşılıyor.
Gelir vergisi muafiyeti ve Bağkur desteği var. İlk iki yıl mıydı? iki yıl olması lazım. Galiba Bağkur bir yıldı.
Bir yıl Bağkur.
Bağkur bir yıl, diğeri iki yıl indirimli. Başka ne giderimiz olabilir? Hesaplamaya çalışıyorum hepsini.
Motor bakımları oluyor.
Kaç kilometrede bir gidiyorsun bakıma?
Yani ben ortalama bin kilometrede bir, ya da o da ben hani motoruma çok önem verdiğim için bin kilometrede gidiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kimisi iki bin kilometrede gidiyor. Kendimden örnek verirsem ben her gittiğimde bir buçuk haftada iki haftayı buluyor. Her gittiğimde üç yüz ile beş yüz lira arası bir rakam bulabiliyor.
Birine beş yüz yazdım, birine üç yüz yazdım, bir tane daha üç yüz bakım yazdım. üç bakımdan bin yüz lira da buna masraf yazdım. Gider olarak gösterebiliyorsun.
Tabii ki de.
Hadi bunun da o zaman toplamda yedi yüz elli lira yarısı, yani hemen hemen yarım ekledim. dört bin dört yüz lira. Zaten dediğin rakamlara aslında ulaştık.
Evet.
Yani şöyle beş yüz lira ya senin dediğin rakamın altı olur ya üstü olur giderler. Yani dört dört buçuk milyar ortalama gideri oluyor. Ne kadar kazanç demiştim brüte?
on altı, on altı bin lira buluyor.
on altı ama on iki saat çalıştığında ve yirmi paket için bahsediyoruz.
Evet.
Buradan da düşersek bunu on bir bin beş yüz, on iki bin o civarda cebine net bir kazanç kalıyor esasında.
Evet, kalabiliyor.
Tabii ki hani günümüzde sürekli döviz yükseliyor, giderler çok artıyor vesaire ama asgari ücretle çalışmaktansa bence çok daha mantıklı bir iş. Yani sen bu işi yapacak olan insanlara Muhammed neyi önerirsin? Kendi şirketinden ne kadar memnunsun? Bunu da senden duymak istiyorum açıkçası.
Kendi şirketimin en büyük avantajı garanti ücrete sahip.
Evet, otuz beş T L'lik saatlik ücret.
Evet, yani sürekli bir paket atma sitesinde bulunmuyorsun.
Hı hı.
Yani bunun sitesinde bulunduğun zaman kaza yapma olasılığın çok yüksek oluyor.
Hı hı.
Hem güzel güzel paketini atıyorsun, işini yapıyorsun. Yani ortalamanın üstünde rahat rahat paketini atabiliyorsun.
Hı hı.
Hem de garanti ücretini alıyorsun. Yani ilerisi için yatırım yapmak isteyenler, mesela araba almak isteyen, motor almak isteyen, hani bu şekilde garanti giderini gelirini ayarlayabilir yani.
Şimdi sana onu soracaktım. Ya bu işi ne kadar süre yapmayı planlıyorsun? Yani gerçekten artık mesleğim bu mu diyorsun, yoksa ben para biriktirmek istiyorum, yatırım yapmak istiyorum veya kendi işimi kurmak istiyorum. Bu yüzden mi girdim bu işe?
Ben Vigo'nun şartlarından bir kere çok memnunum.
Hı hı.
Vigo'nun bir de en büyük özelliğinden biri kuryenin her zaman can güvenliğini düşünür. Her zaman ilk önce bunu düşünür yani.
Hı hı.
Olumsuz bir hava şartı gördüğü zaman bizleri evlerimize gönderir, paramızı yatırır. Hasta olduğumuz zaman, kaza geçirdiğimiz zaman bunların hepsinin masrafını karşılıyor.
Hı
Çok yakın bir zamanda yoğun bir kar yağışı oldu. dört beş gün evlerimize kaldık. Bunların hepsinin ödemesini aldık mesela.
Evet, İstanbul hesabı. Ha, orada size ödeme yaptılar.
Evet.
Yani çalışmışsınız gibi ödeme yaptılar.
Evet. Evet, ödemesini yaptılar.
Süper.
Mesela diğer firmalar bunları alamadı hiçbir şekilde.
Peki kaza durumu. Mesela benim en çok korktuğum şey, bak bunu ısrarla söylüyorum. Esnaf kuryeliğin en büyük dezavantajı esasında bu. Ben bir kaza yaptığım zaman zaten motosiklet işi tehlikeli ve kaporta benim. Ben kaza yaptığım zaman maliyetleri de bana altı ay evde kaldı. Ne olacak? Yani bu, bu tarz durumlar içinde bir önlemi var mı çalıştığın şirketin? Veya sen kendine harici bir şey yaptırdın mı? Çünkü önemli bir unsur abi bu.
Şimdi benim başımdan böyle bir olay geçmedi.
Hı hı.
Ama rapora göre kaza ödeme desteği sağlıyor şirket.
Sigorta yaptırdın mı sen kendine?
Yani şu an devlet karşılıyor Bağkur'umu.
Hı hı.
O yüzden şu an sigorta yaptırmadım ben.
Yaptırmadın. Ama hani şirketin sana bu konuda ekstra bir avantaj sağlıyor.
Bağkur yaptırmadım.
Ya esas da onu merak ediyorum.
Şirketin ücretsiz özel sağlık sigortası var bizlere tanıdığı. Bundan yararlanabiliyoruz.
Yani bir kaza anında size destek oluyor. Eğer Bağkur desteğin olmasa bile.
Tabii ki. Evet, özel hastanelerden destek alabiliyorsun.
İşte bunu yapan çok fazla firma yok. Mesela sen dedin ya yirmi paket dağıtıyorum. Bu yirmi paketi mesela on iki saat içinde yayılmış bir şekilde dağıtıyorsun değil mi? Yani bir saat sıkışmış bir şey koştur koştur değil.
Evet. Yok.
E o ara, arada ne yapıyorsun abi o sürede? Mesela bir saat paket gelmedi.
Yani bizlere tanımlanan konumumuzda yüz metreyi aşmıyoruz.
Neredesin? Ne yapıyorsun?
Bize belirlenen bir konum var. O konumun yüz metresini aşmıyoruz. O konum etrafında istediğimiz yerde oturup bekleyebiliyoruz.
Bütün gün sipariş gelmedi. Açtım Netflix'i, takıldım gibi bir durum oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor.
Evet.
Ama saatlik ücret sizi kurtarıyor bu durumda.
Evet.
Bana gelen en çok sorulardan bir tanesi de şu. Birincisi A bir ehliyetle bunu yapabilir miyim? Yani yüz on C C'ye kadar geçerli olan ehliyet var ya, o küçük yaşta alınabilen. İkincisi elli C C ile yine aynı şekilde Vigo kuryesi olabilir miyim?
elli C C olunmuyor. Vigo'nun minimum C C oranı yüz ondur. yüz on C C ve üzeri şekilde giriş yapabiliyor.
Arkadaşlar bana gelen sorulardan, sizin merak ettiğiniz şeylerden direkt birinci şahıslarla, bu işi yapan insanlarla oturup anlatıp bu sorulara cevap vermeye çalıştık. Zaten bu seriyi biliyorsunuz kısa kısa çekmiştik biz e, short içeriklerle. Bunu her firma için yapacağım. Hepsini tek tek çekeceğim. Alta siz de merak ettiğiniz, cevabını alamadığınız sorular varsa veya kafanızda takılan şeyler varsa yazarsanız sevinirim. Muhammed sana da çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sen de beğenirsin, yorum atarsın.
Tabii ki.
Sabitleriz belki. Merak ettiklerinizi e, direkt Muhammed'e de sorarsınız. Vakti olursa yardımcı olmaya çalışacaktır diye tahmin ediyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Kendinize dikkat edin. <clears throat> Tekeriniz düz bassın.